Arkadaşlar, Cüce Keçiler Antalya çiftliğindeyiz şu an. Hüseyin Kılar'a ait olan çiftlikteyiz. Ve burada güzel oğlaklarla beraberiz.
Bunlar ilk başlarken bunlar vardı. Bir tane, üç tane vardı. 3-4 tane oldu. 4-5 tane oldu. Şu anki doğacak olan yani 30 tane de olmayacak. Yani benim farklı bir yere damızlık verdiğim yerler var. Yani ilk olduğunda damızlıktan geriye yavru alabiliyor. Adamla ticaretimle uğraşmıyorum da. Sonuçta damızlıkları var, yavruları bana veriyorlar. Yani daha doğrusu alıyorum, satın alıyorum onları da ben kendim satıyorum.
Burada köşk gibi yerleri de var, ne güzel. İkiz olunca bunları emdirmek de zor olur.
Valla ben çok ciddi millet hayvana farklı bakıyorum.
İki tane meme, üç tane oğlak.
Bunun hayvanların hepsinin güvenlik kamerası var.
Gel kızım, gel, gel, gel.
GPS var.
Gel kızım, kalk.
Burası doğumhane. Bunlar doğum yaklaştığı zaman güvenlik kamerası. Burada bunların doğum sancısı burada.
Gel bakalım. Gel bakalım, sütlü sütlü şunu bir çek bakayım ağzını bir.
Mesela doğum şu anki bağırma bağırmıyor. Farklı bir bağırma oluyor.
Bak bakalım bak.
Daha da hiç beslemedik. Bizim topu topu 2016 yılına dayanıyor bu işimiz.
<laughs> Hadi bağır bir ya.
Eğitimle.
<laughs> Bağırmıyor.
Tabii yavru kaybetmek istemiyor. Doğum zamanı da zaten genelde bayram ziyaretini yaptık.
Şuna bak, ağzı sütlü bunun. <laughs> Hadi bakalım.
Telefon elimizde konuşan açık.
Gel.
Hem kamera, iki kamera birden açıyoruz. Akalanın göğsüne telefonu. Akşamlar bunların hepsi kapalı. Yemlikler ayrı, suluklar ayrı, hepsi ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Aynen.
Aileler ayrı.
Aileler ayrı.
Evet.
Şimdi bu yavru diğer annenin yanına gittiği zaman süsüyor. Süstüğü zaman biraz önce duyduğun sesi yani ciddi şekilde ölümcül derecede yara verebiliyor.
Evet.
Biz de salmıyoruz. Bu hayvanlar mesela şunu 1 aylık, 2 aylık diyelim. 3 aylık, 4 aylık oluncaya kadar biz dışarıya bunları salmıyoruz. Hepsinin ayrı ayrı oyun parkurları var. Bunları onun için yaptık.
Evet, güzel.
İkisi birden oynuyorlar burada. Tek oldu mu annesiyle oynuyor. İkiz olanlar böyle kardeşleriyle oynuyor. Yani hayvanlar kendileri bile karıştırıyor zaten yerleri.
Ben şu ufaklığı bir tutayım bak. Gel gel oğlum erkek. Gel sen şu taraftan, kamlar şuradan çek o zaman.
Hadi bakalım. Kay kay kay. Hop. <laughs> Hadi bir de seni kaydıralım. Gel. Gel bakalım. Haydi bakalım. Bak burada soba da var.
Benim evimize dönebilirsin. İçine koymadım. Evet.
Hüseyin abi burada soba da var.
Yavrularımız üşümesin diye biz böyle bir soba kurduk. Sonradan sistemi değiştirdik. Yağ sobası kullanıyorduk. Atölyemiz var. Atölyemizin içerisinde küçük odacıklar yaptık. Tekerlekli. Güneşte dışarıya çıkarıyoruz. Soğukta içeri giriyoruz. Atölyemizde de sobamız var.
Evet.
Orada da aynı şekilde güvenlik kameramız var. Her an her dakika gözümüzün önünde olsun diye. Zaten kafesler komple kapanıyor ama ister istemez yine de soğuk oluyor diye biz yeni doğan yavrular, hatta şu an orada da var. Orada da devam ederiz.
Evet.
İşte bir haftalık yavrularımız var. Yaklaşık 15-20 gün boyunca orada kalıyorlar. 15-20 günden sonra kendini kurtardıktan sonra buraya alıyoruz.
Burada. Evet, buradaki soba da sizin imalatınız mı?
Yok, kendi imalatımız değil ama tabii yapabileceğimiz bir şey. Kendim de zaten.
Ama buna bakarak yapacağından eminim.
<laughs> Aynen. Yan tarafı çitle kapattım. Ağaçlardan tarafı geçenler diye. Orayı çitle kapattıktan sonra buraya salmaya başladım. İğneleri de vuruk değildi zaten. Bunların yeşile salacak olduğu zaman çelerme iğneleri oluyor ya.
Evet.
Onlar vurmuş değildi. Bunların iğnelerini vurduk. İç dış parazitlerini yaptık. Yani bahar aylarında bütün vurulması gereken iğneler, ilaçlar var. Onları vurduktan sonra salmaya başladık.
Evet, biraz kameraya yaklaşalım da. Hüseyin abi önceden aşı maşı yapmadan oluyordu keçiler. Şimdi artık olmuyor mu ya?
Abi şimdi önceki durumu tabii bilmiyorum. Benim geçmişim 2016'ya dayanan bir hayvana bakmışlığım var. Yeşile salmadan önce vurulması gereken veterinerin tavsiyesi tabii.
Evet.
Vurulması gereken ilaçlar var. Yani bahar ayındaki ilaçlar var. O ilaçları iç parazit, dış parazit, işte çelerme diye iğneleri var. Yeşile salmadan önce bunları yapıyoruz. Bizim burada taş olmadığı için tırnakları uzuyor. Uzadığı zaman da yan basıyor.
Evet.
Yan bastığı zaman da ayak bilekleri dönmüş oluyor. Biz bunları bizzat tırnak makası gibi şeyimiz var, makasımız var.
Bununla törpüle.
Aynen, törpüleme değil de sadece kesiyoruz.
Evet, kesin.
Fazlalıklarını kesiyoruz.
Gençlik aşısı diye de bir şey var.
Bunda yok.
Şimdi bu devirde artık.
Bunda yok. Bu o köpeklerde var.
Ha, köpekte miydi ya?
Ha, o köpeklerde o. Gençler köpeklerde.
<laughs> Evet, önceden köpek işi de yaptıydınız değil mi?
Yaptım zamanında köpek kangal da vardı, hepsi vardı da şimdi artık hiçbirini yapmıyorum.
Evet.
Şu benim nereye gidersem gideyim arkam bırakmaz. Onun biraz önceki üçüz var şu içerideki.
Evet.
Onun bir önceki batım yavrusu.
Hı hı.
Bu yavrular doğdu. Bunu da ayırmamıştı. Doğar doğmaz bunu döverek ayırdı. Hani git artık dedi, onları koruma içgüdüsü olarak.
Evet.
Bunu ayırdı. Bu haliyle ayrıldığı zaman boşluğa düştü. Yani duygusal.
Tam
Şimdi nereye gidersem gideyim bu benim yanıma gelir.
öksüz oğlan.
Öksüz ve sarılır. Gelir kucağıma sarılır. Bak.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel.
Bakalım. Nereye gidersem gideyim beni yalnız bırakmaz. Bak.
Bu iyi denk gelmiş bize.
Herhalde ya.
Asıl yavru burada.
Tamam, almıyoruz, almıyoruz, almıyoruz.
Ben alayım bunu, bir tutayım bunu. Allah, şuna bak, şuna minicik bu ya.
Anne. Baba. Ay, gerçekten çok ufakmış bunlar ya.
Siyah beyaz o. Gel, gel, korkma kızım, gel.
Onun adı Mucize. Bu beyaz bunun yavrusu değil.
Gel bakalım cici kız.
Niye?
Onun yavrusu oradaydı. Annesi iki doğum yaptı.
Al bakalım, al yavrunu be, al.
Dördünde süt inmedi. Süt inmediği için üçüncü gün, birinci gün birinci yavruya kadar.
Hemencecik emiyor annesini, hemen, hemen.
Dördüncü, beşinci gün bunlar doğdu. İki yavru vardı.
Gel bakalım, gel, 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 gel.
Bunların
Gel bak, yakından yapacağım.
doğum torbası var ya. Doğum torbasını sardık biz bunu.
Kandırdınız.
Buna verdik. Bu bunu kabul etti. Bunları hemen gözünün önüne aldık. Buraya getirdik. Yani kova yaptık.
Ne var be?
Onu başladı emzirmeye.
Ha. Al hadi yavruyu.
Artık ağız sütünü alması gerekiyordu.
Tut.
Öbürkü biraz daha halsizdi. Onu kurtaramadık. Bunu kurtardık ama bunu da ister istemez
<laughs> Hemen emiyor bu da ha.
Gördün mü? Gördün mü? Bak bakalım bir Uğur amcaya. Bak kim bu? Kim bu?
Öp bakayım şunu bir. Öp.
Oo.
Çocuk yok abla daha bize. Daha biz 2016'da evlendik. Hastanede zaten ayrıldı 2-3 yıl oldu. Ben 2013'te kaza geçirdim hastanede. Ondan önce eve yoktu. Hemen eve başladım. Bu bakmalı tuttum, televizyon çevirdim, ağacını diktim. Kamyonetini aldım, elektrik, su, her şey var. Hazır, sadece üstüne uyuyor. Bir kaza geçirdim. Dedim şimdilik dursun. Sonra da işin içine evlilik girdi. O zaman nişanlıydım, hiçbir şey yoktu.
Dur keçileri elimle tutayım bari de.
Ben yavaş yavaş dedim, kendi hazırlığımı yapayım, bu bütün düzenleri kurayım diye yapıyordum.
Gel bakalım kahverengi alalım bir de.
Şimdi kayınpederim orada diyor.
Hop.
Yaparsak yapacağız, yapmazsak da şimdi dursun. E zaten hayvanlar
Hiç bunların cilvelisine de denk gelmedim bugün ben ya.
ya kayınpeder de sürekli diyor zaten. Hayvanları satayım diyor. Gel oraya diyor, hiçbir şey gücenme. Diyor, sen sana yapmaya gerek yok.
Vay yaramaz vay.
Diyor, hayvan verelim.
Demek sen zıplayacaksın ha?
İyi olur diyor, sıcaktan olacak diyor. Ya şimdi kendi evimiz yok.
Erkek bu, erkek.
İster istemez bir tek kaldık diyor.
Erkek.
O zaman diyor buraya bir kendine bir
Bir de buna bakalım ya, çilliye. Erkek misin sen de?
Aldırmamız lazım.
Evet, erkek bu da.
Oraya alacağız, gelir yok, gelir
Heh. Gel, gel bakalım, gel, gel.
doğru dürüst sabit bir gelir de yok. Oradan hani bir yapalım, oraya alırız diye. Yani parayı tutuyor, oraya alırız diye.
Gel bakalım, gel.
Ya yayla evi çok önemli değil. Ha, gitsek de olur, gitmesek de olur.
<laughs> Oo.
Gidersek ama gideriz.
Şekerim. Amma zıplıyormuş bu ya.
Baba bunlar da seni istiyor herhalde.
Bakın bakalım ha. Ne oldu? Oh.
Bura ne diyor?
Az önce bunu seyrettik biz değil mi? Hadi yap bir daha. Me de. Me de bakalım şöyle millet görsün bir. Me. Hadi. Me. Me.
Ne var kız? Ne var? Al bakayım oğlanı.
Bana ver diyor.
Al oğlağı bakayım. Hı. Oğlağı çok mu seviyorsun sen? Al o zaman. Evet, çiftliğimizi şöyle bir genel olarak alalım. Hop hop, kaçmayın bakayım. Evet, gölge keyfi yapıyor bir tanesi burada. Evet. Burada çimenlik alan var. Hamile olduğuna inandığım bir tane siyah keçi. Bunların kulaklarını ısırınca da böyle numara yapıyorlar mı?
Yapıyorlar.
Hadi ben bir ısırayım bunu hafiften be. <laughs> Hop. <laughs>
Onu tepki olarak yapıyorlar ya, öyle canı yandığından değil de.
Tabii tabii, canı yandığından değil.
Tepki olarak.
Hüseyin abi, bu işe nasıl başladınız? Nasıl vesile oldu?
Şimdi biz buna 2016 yılında hobi amaçlı başladık. Bir tane iki tane keçimiz vardı. Sonra 4-5 oldu, 6-7 oldu derken kafesleri büyüttük. Sonra bir sektör haline getirdik. Şimdi üretiyoruz, üretiyoruz. Türkiye'nin her bir yerine gönderiyoruz.
Evet, isteyenlere buradan gönderiyoruz.
Evet. Sayfamız var bize, Cüce Keçi Antalya Instagram sayfasından ulaşıyorlar. Oradan her yere gönderiyoruz. Sütten ayrıldıktan sonra teslim ediyoruz. Bunu genel tabii kan değişikliği yapıyoruz zaten.
Erkeklerini bazen değiştiriyorsunuzdur değil mi onun?
Her 5-6 ayda bir kan değişikliği ya da bir yılda bir kan değişikliği yapıyoruz. Çünkü kendi mesela şu an elinde olan bizim önümüzdeki yılın damızlı olacak.
Evet.
Haliyle babası olmuş oluyor şu anki erkek.
Evet.
Babayı göndereceğiz.
Yani daha başka bir erkek gelecek.
Yani babayla eşleşmemesi gerekiyor tabii. Kendimize damızlık ayırdığımız sürece her batımdan da ayırıyoruz zaten. Bir sonraki yıl babayı farklı bir babayla değiştiriyoruz kan değişikliği için. Yani babayı kızıyla, anneyi oğluyla, kardeşi kardeşle eşleştirmiyoruz. Heh.
Kesinlikle önemli.
Tabii sağlık açısından da kendilerinin sağlık açısından da daha iyi oluyor zaten. Biz 2016'dan beri bu şekilde yapıyoruz.
Bizim de çünkü daha önce babalarımızın yaptığı iştir bu, yani dedemden bu yana. Ve onlarda da mesela keçiler hastalanıyor. Eğer olur da böyle tekeyi değiştirmezsen değişik hastalıklar ortaya çıkabiliyor.
Tabii sağlık açısından, tabii sağlık da aynen sağlık açısından da iyi oluyor. Ama biz de zaten genel olarak da böyle içimiz el vermiyor. Hani sonuçta beraber büyüyorlar hepsi bir arada.
Evet.
Eşleştirmek istemiyoruz.
Bunun ana vatanı neresi?
Nijerya. Nijerya cüce keçisi olarak geçiyor bunun ismi.
Nereden size buraya intikal etti?
Şimdi 2016 yılında ben böyle değişik hayvanlar beslemeyi çok severim.
Hı hı.
İki tane aldım.
Tabii bahçemizde güzel bir değişiklik bir hayvan olsun diye. Küçüklüğünü severek aldık zaten. O şekilde büyüdü gitti. Yani çok hızlı büyüyor. Yılda 2 sefer yavru yapıyorlar.
Evet, yılda iki defa.
Şimdi yavru doğumundan şu an mesela bu yavru 2 aylık, 12 ay sonra doğum yapacak.
Hmm.
8. 9. ayda eşleşiyor. 13. 14. ayda yavru vermiş oluyor. Bir sonraki her 6. ayda 7. ayda tekrar yavru veriyor.
Hmm.
Yani mesela diyelim ki 1 aylık yavrular var. 1,5 aylık anne eşleşiyor.
Hı hı.
Hem anneye bakıyor hem hamile kalabiliyor. Aynı zamanda.
Hmm.
Normalde farklı hayvanlarda sütü kesilebiliyor ama bunlarda süt kesilmiyor.
Süt sağıyorsunuz?
Yani yok, sağmıyoruz. Kendine göre zaten. Hayvan küçük olduğu için. Hayvan kendine göre.
Hmm.
Annesi mi acaba bu?
Yok, bu hamile annesi değil. O annesi yavrusu deminden beri ona bağırıyor zaten o. Yavruyu bulamadı. Kaybediyorlar böyle o kadar kalabalığın içinde.
Evet.
Böyle ara ara bağırıyorlar.
Hmm.
Öndeki 300 kardeşi. Zaten bizim de amacımız hep böyle kandan mesela 200-300 kandan geçiyor yavrusuna da.
Hı hı.
Biz bunu kendimiz ayırıyoruz. Bunun kardeşiyle beraber iki tane kız ayırdık. Mesela karşıdaki ikiz olan var yanında. Bu da onların kardeşi. 300 annesi yani kardeşi.
Yılda iki defa yavru yapması da iyi bir şey. Daha çok üretim.
Ya iyi, eşleştirmeyelim diyor. Sana birazcık annenin rahatlaması için ama o bizim elimizde değil. Erkeklerle hep bir arada olduğu için.
Evet.
Onun zamanı geldiği zaman kendisi direkt eşleşiyor zaten.
Evet. İçeri tarafa gidelim isterseniz bir de.
Zaten hamile olan hayvanlarımız var. Bunlar.
Herkes kendi evini biliyor.
Hadi süs. Süs süs süs.
Hadi bakalım kaydıraktan bir kay. Tesis küçük ve sevimli. Tabii küçük dediysek aşırı küçük de değil yani, yeterince var. Hayvanlar için sağlıklı bir ortam. Keçilerin mineral ihtiyaçlarını giderdikleri tuz taşları var. Evet, marangoz aleti var bir tane.
Erkek merhaba. <laughs> Erkekle şakalaşalım dedik, olmadı. Eşek herif öbürüne kaptırdı şimdi. Heh.
Pastaneye alacağım. Hayır. Batarsın. Kazanç yönünden lazım ama biz de hayatımızı verdik.
Benim kız üniversiteye gitti.
Küçücük küçücüklerde pastaneye gelirken o zaman gari ya.
Şimdi oğlan üniversiteye gitti. Şimdi yani
Hasan abinin oğlan bile küçücüktü. Maşallah kapıdan girerken son zamanlarda abi ne ettin dedim ya, sulak yerde mi yetiştirin, ne ettin dedim.
1.80'i geçti çocuk.
He?
Çocuk basketbol oynuyordu. Şimdi elmas çıkardı gari. Onun oğlu. Bakın elmas çıkardı.
Okul bitti okul.
Gitmiyor artık. Belki okullar aynı şu an
Aşağıda paylaşımda gördün mü?